Biliyor muydunuz ekibinden herkese merhabalar. Bu hafta Biliyor muydunuz ekibi olarak Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne ait GASMEK'ten ve GASMEK'in YKS eğitim kurslarından sizlere bahsedeceğiz. GASMEK'teki öğrenciler YKS sınav sürecinde büyük bir başarıya imza attılar. Türkiye genelinde sınava giren öğrenciler arasında GASMEK'teki öğrenciler ilk 100'e 2, ilk 500'e 6, ilk 1000'e 9, ilk 5000'e 37 ve ilk 10.000'e 63 öğrenci yerleştirdi. Her sene başarısından söz ettiren GASMEK bu sene de aynı başarıyı göstererek ilerlemeye devam ediyor. Ve gelin şimdi hep birlikte GASMEK'ten faydalanan öğrencilerimizin görüşlerini alalım. Bakalım bize neler söyleyecekler. Buyurun gelin hep birlikte izleyelim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne ait GASMEK'ten faydalandım bu sınav sürecinde. Bize bununla ilgili neler söylemek istersin?
Yani GASMEK aslında diğer eğitim kurumlarıyla karşılaştırdığımızda gayet mantıklı ve öne çıkan bir kurum oldu son yıllarda. Çünkü ben ve arkadaşlarım neredeyse burada 50-60 kişi verilen hizmetlerden yararlandık. Yani benim okulumdan sadece 50-60 kişi. Çünkü buradaki aldığımız hizmetler neredeyse özel kurumlardaki hizmetlerin önüne geçmiş durumda ve verilen kaynak desteği olsun, rehberlik hizmeti olsun, grup dersleri, birebir dersleri olsun, bunlar gerçekten ortalamaya yaklaşmış ve üstüne geçmiş durumda.
Öncelikle bilgisayar destekli sınıflardan dinlediğimiz derslerle, konu anlatımlarıyla kendimizi geliştirdik. Aynı zamanda da yapılan denemelerde çok kaliteli denemeler yapıldı, çok kaliteli yayınlar. Yani özel kurumlardan arkadaşlarımı bile burayı tavsiye ettim. Çok fazla deneme olduk zaten. Yani bu pandemi döneminde özellikle kendimizi çok çok geliştirme fırsatı bulduk. Bu şekilde.
Peki YKS'ye girecek diğer öğrenciler için bir şeyler söylemek ister misin? Özellikle GASMEK için.
Ben kesinlikle burayı tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü ben özel hiçbir eğitim almadım. 2 senedir GASMEK'e gidiyorum sürekli. Burada her türlü imkanlarından yararlanıyorum. Hocalarımızla birebir özellikle dersler alıyoruz. Bilgisayarlarından yararlanıyoruz, denemelerinden yararlanıyoruz. Ya sıralamam da ortada, bence çok yeter de artar diye düşünüyorum.
Öncelikle GASMEK hakkında şu şekilde, diğer özel kurumların yaptığı denemelerden çok daha kaliteli denemeler yaptıklarını düşünüyorum. Ve bunu ücretsiz bir şekilde veya çok cüzi bir şekilde yapıyorlar.
Bunun çok faydasını gördüm ve çok faydasını gören arkadaşlarım da oldu. Bu yüzden ayrıcalığı bence çok büyük GASMEK'in.
Peki GASMEK'te ve GASMEK'teki hocalarımızdan olumlu sonuçlar elde ettin mi?
Çok elde ettim. Özellikle rehberlikçilerden aşırı ilgileniyorlar ve ne yapman gerektiği hakkında yol haritasını çıkartıyorlar. Bu çok hoşuma gitmişti.
Peki senden sonra sınava girecek öğrencilere de GASMEK'i tavsiye ediyor musun?
Tabii ki, tabii ki. Özellikle hani kafalarında bir şey belirlemeyen insanlar, hani bir tam olarak hedefi kesinleşmemiş insanlar için GASMek gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü size hem bir hedef belirlemenizi hem de o hedefe uygun olarak çalışmanızı sağlıyor.
Peki senin bu başarına da o zaman GASMEK'in büyük bir faydası oldu diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Evet. Özellikle GASMEK'teki hocalar hem bize program belirlediler hem o programlara uygun çalışmamızı sağladılar. Yani biz de ona uygun sonuçlar elde ettik.
Ben bu yıl GASMEK öğrencisiydim. Sınava hazırlanıyordum. Yıl içinde GASMEK'ten faydalandım. Sınavıma GASMEK'le birlikte devam etmeyi düşündüm. Güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel imkanları var GASMEK'in. Her öğrenciye kendine göre farklı imkanlar sunuyor. Mesela derslere ihtiyacınız olmadığınızı düşünüyorsanız size özel şeyler yapıyorlar. Çalışma programları. Siz de bu çalışma programlarınıza göre kendiniz etüt yapabiliyorsunuz. Çalışma alanları da çok rahat bu arada. Onun dışında eğer derslerde iyi olmadığınızı düşünüyorsanız size özel dersler var. Onlara girebiliyorsunuz. Aynı zamanda eksiğiniz olduğu zaman size birebir imkanı da var. Eğer yeterince başarı gösterebilirseniz bu tür imkanlardan da faydalanabilirsiniz. Bu şekilde ben de GASMEK'ten faydalandım. Yani sonuçta güzel oldu. Memnunum bu şekilde.
Peki senden sonra sınava girecek öğrencilere bir şeyler söylemek ister misin? Özellikle GASMEK'ten faydalanmaları için.
GASMEK'ten faydalanmak istiyorsanız gerçekten dediğim gibi en güzel tarafı rahatlık. Bu rahatlık tamamen size kafanızdaki çalışma programınızı gerçekleştirebilmenizi sağlıyor. Mesela sıkan bir ortam değil, en güzeli bu. Bu yüzden kafanızdaki çalışma mantığı ne kadarsa gerçekten ona göre çalışıyorsunuz. Yani ben şahsen kendim adıma böyle düşünüyorum.
Eğitim dostu Gaziantep başarı çıtasını yükseltti. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı GASMEK sanat ve eğitim kurslarında eğitim alarak elde ettikleri başarı sayesinde YKS'de dereceye giren öğrenciler GASMEK'te gurur tablosu oluşturdular. GASMEK verdiği başarılı eğitimlerin yanı sıra kentte her yaştan insana hitap ediyor. Grafik ve tasarım, hukuk, büro yönetimi, çocuk gelişimi ve eğitimi, spor ve daha birçok branşta Dileyen herkes ücretsiz olarak bu kurslardan yararlanabiliyor. Az önce öğrencilerimizin görüşlerini izledik hep birlikte. Ve şimdi sokaktayız. Gelin hep birlikte sokaktaki vatandaşlarımıza soralım. Gasmek'ten ve verdiği ücretsiz kurslardan haberdarlar mı? Gelin hep birlikte öğrenelim. Gaziantep'te Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu bir hizmet var, GASMEK, ve burada ücretsiz olarak her branştan kurslar var. Haberdar mısınız?
Gasmek'ten tabii ki her Gaziantep vatandaşı olduğu gibi ben de bir öğrenci olarak haberdarım. Ve bundan dolayı bu ücretsiz verdiği belediyemizin bu ücretsiz verdiği kurslardan dolayı birçok başarı elde ettik. Bundan dolayı Sayın Fatma Şahin'e ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Bir ara yararlanıyordum. Hatta özel dershane yerine orayı tercih ettim. Çoğu özel dershanedense hani imkan olarak biraz daha iyiydi. Hani bir tek ben değil, Antep'te genel olarak çoğu kişinin de geldiği, yararlandığı bir yer. Hani belediyemize tekrardan teşekkür ediyoruz, bu imkanları bize verdiği için.
16 yaşından beri gidiyorum o kuruma. Çok güzel eğitim veriyorlar. Sağ olsunlar belediye başkanımız Fatma Şahin. Çok iyi insan. Gelip ziyaret falan da etti. Çok güzel sertifikalar falan hazırlandı, verdiler. Güzel iş imkanları sağlıyorlar. Teşekkür ederiz bunun için.
Evet, zaten şu an dersten çıktım. Bütün kurslarına gidiyorum. Neredeyse 6 sertifikam var. Hep geliyorum yani. Güzel bir kurs yani.
Peki bu hizmeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Size ne gibi katkıları oldu?
Yani herkesin faydalanabileceği kurslar var. Farklı branşlarda kurslar var. Herkesin gidebileceği kurslar bence.